Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Karavanların yeni görüntüsü geldi. Karavanlarda hazırlık işleri devam ediyor. Setten muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in e, sette görüntüleri geldi. Bugünkü çekimler Yalı'da devam etti. Afra Saraçoğlu'nun Yalı'dan görüntülerini sizler için takdim ettim. Bu yepyeni görüntüleri anında paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de setten Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden yeni set görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.